Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Genelde sorduğunuz sorulara vize yolları nelerdir, İngiltere'ye gelme yolları nelerdir? Çünkü geneli bu zaten soruların. Ne tür vizeler var? Çok genel böyle aklımda kaldığı kadarıyla sohbet havasında bir video yapacağım.
De Ankara Anlaşması bitti arkadaşlar.
Çünkü
Ankara Anlaşması bitti ama vize müracaatları bitmedi. Yani böyle bir şey yok. Birdenbire sanki bizim yaptığımız videolarda da sanki Ankara Anlaşması bitti artık gelemezsiniz falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tekrar vize müracaatları için, yani buraya buraya gelmek için iş vizesine başvurmanız gerekiyor.
özellikle Türkiye'deki ekonomik durumun bozulmasından sonra insanların gelmeyi arzu ettiği, yaşam standartlarının yüksek olması nedeniyle insanların gelmeyi arzu ettiği bir yer oldu.
Bundan önce paylaşmış olduğum videolardaki linkleri takip ederseniz hani bu istihdam açığı olan işler, başvurusu yapabilecek iş kodları o kadar geniş, kapsamlı ki. Yani bu olay kapanmış değil. Onları inceleyin. Onların üstüne yoğunlaşın. Yani ben tekrar oraya geleyim, kebapçı açayım, işte birisine ortak olayım falan gibi şeylere yoğunlaşmayın. Hep irdelediğimiz bu Ankara. Bunlar çünkü Ankara Anlaşması ile mümkündü. Bu bitti artık. Böyle bir şey yok ama enerjinizi ve e, konsantrasyonunuzu bunlardan daha sağlıklı şeylere yönlendirin diye özellikle özellikle üstünden geçiyoruz, bahsediyoruz ki bunları araştırın. İngilizcenizi geliştirin. İngilizce siz artık olmayacak demiştik. İngilizcenizi geliştirin ve sizinle ilgili bir iş koluyla gelmeye çalışın. Bu işçi için, öğrencilerimiz için burs olanaklarını araştırın.
Yani ya bölümün kendisinin spesifik olarak verdiği burslar olabiliyor. Örneğin e, Warwick Üniversitesi Sosyoloji Bölümü üç adet yabancı öğrenci, yabancı öğrenciden de kasıt Avrupa Birliği dışından yaban, e, international öğrenciye burs veriyorum diyor. Ya da üniversitenin kendisi biz bütün üniversitede master ve doktora çalışması için on beş tane uluslararası öğrenci bursu veriyoruz diyor. Şimdi bunların başvurusu eş zamanlı. Yani bölüme başvuruyu bursla beraber yapıyoruz. Bu neden önemli? Normalde bir master çalışması için neredeyse e, Ağustos, Eylül'e kadar, Eylül'e kadar değil ama Temmuz, Ağustos'a kadar İngiltere'de başvurabilirsiniz. Ama burs başvurusu önceki sene Kasım ve Aralık'ta yapılıyor.
Bu çok önemli, değil mi?
Şimdi evet ve as yani benim önerim o burs başvurusuyla üniversite yani bölüm başvurusunu birbirinden ayrı düşünmemek.
Birazcık emek sarf edip bunun için kendini ifade etmesi gerekiyor. Emek vermeyi bilmesi lazım insanın bir şey, istediği bir şeye ulaşmak için, değil mi? Aynı şekilde diğer hepimiz için geçerli. Yani istediğimiz bir şeylere kavuşmak istiyor ise çaba sarf etmemiz lazım. Onun için her zaman diyorum ki hedeflerinizi koyun. Hedeflerinizi koyun ve o hedeflere yetişmek için elinizden geleni yapın. Yani yap, attığınız adımlar o yönde olsun. İnanın evren size onu öyle bir hazırlıyor ki tesadüf zannettiğiniz gelişmeler aslında tesadüf değil. Çünkü siz o yol, yola kanalize olduğunuz için, konsantre olduğunuz için olaylar o yönde gelişmeye başlıyor. Bundan emin olun. Moralinizi bozmayın. İngiltere çok güzel bir yer. Demokrasi var. Herkesin söz hakkı var. Yaşamak için standartlar hemen hemen her yerde eşitlenmiş. Paranız azsa da aynı şeylerden faydalanabiliyorsunuz. Paranız çoksa da. Benim zaten yardımcı olacağım kadar videolarımda anlatıyorum. Her şeyi açıklıyorum. Sizlerin kendinizin yapması gereken şeyleri araştırmanız lazım. Onun için de bol bol, inanın bana öyle geliyor ki bazen ben bana o mesajı gönderen kişiden daha fazla o videoyu hazırlamak için daha fazla emek sarf edip zaman veriyorum gibi geliyor. Yani öyle hissettiriyorsunuz bana. Lütfen gerçekten hayatında değişiklik yapmak isteyen varsa, iyi şeyler yapmak isteyen varsa ilk önce iyi niyet edin. Bizim dinimizde de zaten önce niyet edin demez mi? Niyet edin, evren size karşınıza nasıl ilerlemeniz gerekiyor ise, yolunuz nasıl açılacaksa olayları, insanları karşınıza o şekilde çıkartacaktır. Muhakkak muhakkak istediğiniz şeyler olacaktır. Önce gönlünüze ve kafanıza yerleştirmeniz lazım. Benim bir tezim var. E, diyorum ki buraya gelip de ilk iki sene içinde adapte olabiliyorsanız eğer burada kalırsınız. Çünkü o iki seneden sonra Türkiye'ye döndüğünüz zaman
İnsanlar ve kalabalık üstünüze geliyor gibi hissedeceksiniz. Burası kalabalık olduğu halde birey olarak yaşama şansınız var. Bana o ilginç, ilginç değil de bana o rahat gelmişti. Ben onun için burada yaşamayı sevdim. Onun için sakın ümidinizi yitirmeyin. Sadece konsantrasyonunuzu dediğim gibi doğru alana kanalize etmeye çalışıyorum. Videolarımı takibe devam edin. Vazgeçmiyoruz. Size takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Videoların devamı gelecek. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sizlerle paylaştıkça, sizlerden gelen yorumları okudukça keyif alıyorum ve devam edeceğim. Desteklerinizi esirgemeyin. Bol videolu günlerde görüşmek üzere. Hepinize güzel günler, güneşli günler diliyorum. Hoşça kalın.